Selamlar, ben GOSAYDAM. BBL Espor kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni çıkan Champions 2024 setini inceleyeceğiz. Başlayalım. Bu Kore'deki arena galiba. Arka plandaki. Fatih Kılıç'taki V2'nin benzeri olacak. Aklımda bir söylentiler vardı. Phantom'ı Ion gibi gözüküyor ve hoşuma gitti benim açıkçası. Normal Champions renklerinden çok şaşmamışlar. Kırmızı ve kırmızı yok sadece şu an. Sarı ve siyah ağırlıklı. Bir önceki Phantom'a göre gayet daha iyi gözüküyor. Ama çok efekt var. Bilemedim açıkçası. 25 kill'den sonra mı böyle oluyor? Bu hali çok daha güzel oldu bu arada. Sonra ne yaptı öyle? Kill aldıktan sonra, ace attıktan sonra mı oldu olay? Bir önceki Phantom'a göre daha güzel olmuş bence. Efektleri olsun, 25 kill'den sonra kırılmalar, çatlamalar falan hoşuma gitti açıkçası. Bıçağa gelecek olursak bir önceki bıçak jet bıçağıydı. Yani ona göre çok daha iyi bence. Fatih V2 bıçağın gelmesi hoşuma gitti.
Göksel, sence bandının renkleri nasıl olmuş?
Bence gayet güzel, sarı ve siyahın üzerinde durmuşlar ve bu benim hoşuma gitti.
En iyi sence hangi silahla kombinleyebilirsin bu bıçağı?
Tabii ki de BBL klasikle. Bu arada Eylül'de mağazadan kalkacak arkadaşlar. Hala da BBL bandı almadıysanız satın almayı unutmayın. Phantom'ın sesini eski Phantom sesine nazaran daha güzel buldum. Çünkü efekti olduğu için daha bir oynanası kılıyor aslında bunu. Ayrıca bitiriş animasyonuna gelecek olursak orada da ISO ultisi gibi taşları kırabilmeniz gerçekten oyuna güzel hava katmış. Böyle bitirdikten sonra en azından aim kasabilirsiniz. Animasyon hakkında yorum yapmadım. Oraya gelecek olursak Valorant, yani Riot bu konuda gerçekten iyi yapıyor bence. Animasyona önem veriyor ve bu şekilde bence insanları birazcık daha bağlayabiliyor oyuna. Başlangıçta da Seul'daki arenayı koymaları bence gerçekten hoş olmuş. Amerika'daki arenaya benziyor birazcık ama muhtemelen daha büyüktür. Şimdi gelin sizlerle gelişmemiş versiyonlarına bakalım. Arkadaşlar bu hali de güzel aslında. Eğer top frag olup çok fazla parıltıdan dikkatinizi alıyorsa bu halini de kullanabilirsiniz. Aimer arkadaşlarıma tavsiyem. Gayet hoş bir finisher yapmışlar ve müziğini beğendim açıkçası. Şimdi gelişmiş haline bakalım arkadaşlar. Of, çok güzel vurdu. Bıçak çok güzel parlıyor. O daha çok dikkatimi çekti.
Şu çatlak yerleri çok hoş duruyor bu arada. Ya bu Phantom'ı alıyorsanız bence kesin top frag olmanız gerekiyor. Yoksa diğer türlü keyfi çok çıkmaz gibi gözüküyor. Yani Ion Phantom gibi diyorum ama sesi bence bunun daha iyi Ion Phantom'dan ya. Zaten Champions tabii ki de buna daha çok önem verilmiş olması normal. Arada müzik dinlemek istiyorsanız F'ye basın abi. Güzel gözüküyor. 12 kill'den sonra böyle oluyormuş. 15. Çok bir şey değişmedi gibi geldi ama. 18. Çatlak ne zaman geliyor? 25'te geliyor galiba. 24. Abi bu hali çok güzel bu arada. Riot genelde Champions'ta arkadaşlar normal mekaniklerden daha farklı şeyler getirebiliyor. Gördüğünüz gibi mesela bitiriş animasyonunda taşları sıkarak orada ekstra aim kasıyorsunuz. 24 kill'den sonra çatlak bir Phantom var elinizde ve gerçekten hoş duruyor. Genel olarak Phantom'a 10 üzerinden puanım 9.5. Şimdi bıçağa geçelim. Yakın zamanda geldi bu animasyon Fatih V2 ile beraber. Hoş gözüküyor. Fatih Kılıcı ben daha çok severdim ama Champions setine bu daha uyumlu olmuş bence. Parlamadan önceki hali de iyi ama Champions'ın bıçaklarının makarası tamamen parlaması gerçekten güzel bak atıyor. Şimdi gelişmiş haline bakalım. Yani parlama efekti çok büyük etki etmemiş gibi geliyor. Mesela Champions 2021 karambitinde o parlaklığı cidden hissediyordunuz ve güzel gözüküyordu. Ama buradaki farklılık gene de çatlaklar oluşuyor. Fazla kill aldığınızda bıçağa güzel bak atıyor. Kırık kılıç gibi. Ya genel olarak seti beğendim ve çok fazla altını çizerek söylüyorum, çatlakları beğendim. Çatlaklar güzel bir hava katmış. Muhtemelen ben geldikten sonra satın alacağım. Bol bol oynarım. Eğer görmek isterseniz muhtemelen 24 kill geçerim. Yayınlarıma beklerim sizlere. Beraber bol bol parlatırız silahı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. BBL Espor kanalına abone olup bu videoda yorum yaparsanız sevinirim.